İsterseniz Bezout teoremine Z'de bir örnek verelim. Ve size aynı zamanda o X Y'yi nasıl bulabileceğinizi e, söyleyen bir şey de yapacağım. Tabii doğal olarak Bezout teoreminin e, katsayılarına şöyle diyelim. A ve B e, Z'ye aitse ve A B'nin en büyük ortak böleni D ise A X artı B Y eşit D e, eşitliğini sağlayan sağlayan X ve Y çiftine A B için Bezout katsayısı diyelim. A B için Bezout katsayıları diyelim. Tamam. Tam sayılarda bunu yapmak mümkün. Bunu anladık herhalde. Ee, şimdi bakın şöyle yapalım. A ve B veriliyor ya. A ve B verildikten sonra bunların en büyük ortak böleninin D olduğunu da biliyorum artık. O da verilmiş. Böyle bunu A'yı B'ye bölelim. Öyle ki R, isterseniz kolay anlatabilmek için çok e, sıfır büyük eşit A, sıfır büyük B olsun en azından bu örnekte. Ha? E, ve A'yı B kere Q artı R, öyle ki sıfır küçük eşit R küçük B diye yazmış olalım. Şimdi teoriden ne biliyoruz biz? D eşit A B, yani A B'nin A B'nin en büyük ortak böleni D ise bu ancak ancak ne zaman oluyordu? B R'nin en büyük ortak böleni D ise. Değil mi? Bunu deminden beri yapıyorum. Ha? A B'nin en büyük ortak böleni D demekle B R'nin en büyük ortak böleni D demek arasında hiçbir fark olmadığını ha, deminden ve dünden beri kaç gündür söyleyip duruyoruz, değil mi? E demek ki <clears throat> demek ki bunun için yapabiliyorsam belki bunun için de yapıyorumdur. Bakın diyelim ki diyelim ki B R'nin B R'nin Bezout katsayıları katsayıları diyelim ki X Y ise bu ne demek? B X artı R Y eşit D olacak demek. Doğru mu? Bezo katsayıları bu demek. Ama R'yi yerine yazalım. R neye eşit? Buradan bakarak. Demek ki B X artı, dikkat ediniz, R yerine A eksi B Q koyuyorum. D. Yani bu A, e, burada Y var. A Y artı B kere X eksi Q Y eşit D. Şu halde B ve R'nin Bezo katsayılarını bulabiliyorsam A ve B için de Bezo katsayıları bulabiliyorum. Ve nasıl elde edeceğim hakkında bir fikrim var. Bunu kolaylaştırmak için şöyle yazalım mı? Özer Hoca dedi ki ben bunlara matrisleri öğrettim. Matrisleri çok iyi biliyorlar dedi. Ben de matrislerle yazacağım şimdi. Bak. sıfır, bir, bir, eksi Q yazalım buraya. Buraya da X Y yazalım. Yani burası B R'nin Bezo katsayılarıysa bu çarpmayı yapalım bakalım. Nasıl çarpıyoruz? sıfır, bir, X, Y, Y ediyor. Bunu çarparsam X eksi Q Y ediyor. Bu matris çarpımını öğrendik değil mi? Çarpıyorum. sıfır, bir, X, Y ne etti? Y etti. Bu satırı bundan çarpınca da Y, X eksi Q Y etti. Yani burası ne çıktı? A B'nin Bezo katsayıları çıktı. Tabii Bezo katsayıları bir tanecik değil bu arada. Sonsuzdur normalde. Sonsuz tane olurlar. Anlatabiliyor muyum? Ama bir tane bulsam e, benim için faydalı olacak. Şu halde eğer X, Y, B R'ninkini biliyorsam A B'ninkini bulmak için şöyle yapmalıyım. Şu matrisi yazacağım. sıfır, bir, bir, eksi Q. Buradaki Q, o Q. A'yı B'ye böldükten sonra elde ettiğim bölümü yazıp B'nin B R'nin Bezo katsayılarını çarparsam böyle olacak. E şu halde bundan faydalanarak bakınız şu şeyi hatırlayalım. İsterseniz çok fazla gitmeyeyim. Şuraya kadar gelelim. Ya da neyse. Biraz uzun olacak bu ama.
Ee, neyse biraz küçük bir şey yapayım. Bakınız. Ee, şey yapalım. seksen üç ile yirmi altıyı alalım. A eşit örneğin A eşit seksen üç ve B eşit yirmi altı. Bunların Bezoz katsayılarını bulunuz. Soru. Ben bölüyorum şimdi. seksen üç eşittir. Bu meşhur tablomu yapıyorum. Ha? A, B, R, Q, R. Burada ihtiyacım yok bunun için. Ee, seksen üç, yirmi altı, Q olarak üç, R olarak beş. Ondan sonra yirmi altı, beş, beş, bir, tabii beş, bir, beş, sıfır. Bitti. Burası sıfır olana kadar devam edeceğim değil mi? Şimdi en son çifte bakınız. beş ile birin Bezoz katsayılarını bana söyleyebilir misiniz?
Bir,
Olur o tabii yani dört de olabilir ama daha kolay bir şey var. Yani şöyle bir denklemi çözeceksiniz. beş x artı e, bir kere y. Buradaki en büyük ortak bölen burada duruyor bu arada, değil mi? Ha? Evet, burada duruyor. Ne çıkacak? bir çıkacak. Ha? Söyle söyle. Sıfırla bir. <laughs> En kolayı böyle değil mi? Sıfırla bir çıkmıyor mu bu? Ee, bunu sıfır alsam, bunu bir alsam bal gibi olacak. Şu halde buradaki buradakilerin en büyük ortak böleni bu. Peki böyle yapsak şimdi. Yukarıya doğru böyle yapıyorum. sıfır, bir, bir, Q. Bunu çarpsam ne çıkıyor? bir ve eksi beş mi çıkıyor? Şu halde bakın dikkat edin. yirmi altıyı bir ile beşi eksi beş ile çarpsam bir çıkıyor değil mi? Yani bunlarınkini buldum şimdi. Yukarı doğru çıkayım bakayım. Çıkarın beni yukarı doğru. Nasıl yapıyorsunuz?
Evet, eksi üç. Buraya ne yazayım? Bravo. En son bulduğumu yazayım. Ne çarptı bu? Eksi beşe e, bir artı on beş, on altı etti galiba değil mi? He? bir, eksi üç kere eksi beş, eksi on altı. Evet, bakın şimdi bir yukarıdakini buldum. Yani seksen üçü eksi beş ile ondan sonra yirmi altıyı e, on altı ile çarparsanız bir çıkacak. seksen üçü eksi beş ile yirmi altıyı da on altı ile çarparsanız eksi beş çıkacak. Çarpıyorum şimdi. Sizin hatırınız için bir de çarpma yapacağız burada. Telefonuma güvenmediğim için <laughs> hesap makinemi getirdim. Neymiş bu? Ha, seksen üç kere beş. Vay kerata vay. <laughs> dört yüz on beş. Tamam, bu ne? yirmi altı ile on altı. Bravo. Bunu aslında çöpe atacağım. Bizim hesap makinemiz burada oturuyor zaten. Gördünüz mü? Demek ki bulmuşum ha. Peki artık bundan sonra e, seksen üçte yirmi altı zaten oraya kadar bulmak istiyordum. İşte bunun Bezo katsayılarını buldum. Şu halde yapmanız gereken şu. Öklidyen algoritmayı yazdıktan sonra mesela biraz daha ileri gideyim isterseniz. Başka bir tane bulmaya çalışayım. Nereye gitti benim kağıdım? Ee, isterseniz bir tane örnek yap, başka bir örnek yapalım. Sizin sevdiğiniz bir şey olsun. A eşit e, on üç'ten B eşit e, mesela yedi diyelim. Şu halde on üçü yediye böleceğim. Kaç çıkacak? Bir defa var. Kaç arttı? altı. Sonra yediyi altıya böl. Çok çabuk bitti bu da. Değil mi? yediyi altıya böleceğim. Bir defa var. Bir çıktı. Biraz daha uzasa daha memnun olacaktım ama öyle olmadı. Sonra altıyı bire böleceğim. sıfır çıktı, bitti. Şimdi başlıyorum. Aslında şöyle yapmam gerekiyor. Sırayla matrisleri yazıyorum bakınız. En, en önce ne matris